Arkadaşlar.
Ay.
Şimdi bunu var.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz Elif?
Bunu ben yapacağım.
Elif böyle bir şeyler yapmayı planlıyor ama bakalım yapabilecek mi?
Evet.
Biz koyduk. Ben bunu koydum. Elif dedi ki anne ben süslerim dedi. Bakalım süsleyebilecek mi? Nasıl süslemeyi düşünüyorsun?
Çikolata koyacağım, muz koyacağım.
Oo, öyle mi yapacaksın?
Hı hı.
Tamam o zaman bu galiba pişti.
Hı hı.
Nasıl yapsak? Kapattım altını.
Hı hı.
Ama ben yapıyorum. Sen anlatmalısın.
Anne ben de bunu alayım mı böyle?
Alabilirsin.
Tamam. Anne bunu anlamayın.
Ay, aa, bu çok şirinmiş. Evet. Al bakalım.
Hı?
Çok
Tut benim elimden.
tutuyorum. Hadi bakalım. Wow. O zaman bunu buraya alalım. Bak şuraya alalım.
Olur. Olur.
Bak ben böyle alırım.
Al.
Ben aha, alırım böyle alırım alırım. Hoppala.
Hu hu!
Ay. Görünüşü. Elif bunu sen yaptın. Ben yapmadım. Böyle.
Evet. Anne şimdi buraya gittiyse.
Evet Elif'i biraz yaklaştırayım.
Mavi kekim var.
Geldik.
Mavi kekim var.
Nerede?
Mavi kekim var. Çikolata var bana.
Tamam Elif'in şöyle mavi bir krepi var ama onu kek diyor. Ay şöyle. Tamam al bakalım çikolatayı bir güzel koy üstüne.
Anne yakamıyorum.
Yardım etmemi ister misin?
Hı hı.
Hadi şöyle sık bakalım, sık sık sık.
Anne, İpek.
Hoppala. Wow. Niye gelmiyor?
Nereye gelmiyor? Gider.
Geldi.
Geldi değil mi? Ama bu gider mi?
Yeter.
Yeter.
Çünkü bu kek krep yenmeyecek gibi.
Anne, anne muz var orada.
Muz koyalım değil mi?
Evet.
Ben o zaman muz alıp geliyorum.
Tamam. Ben de geçeyim mi bu?
Muz aldık geldik. Çok tehlikeli. Hayır, çok tehlikeli. Sen yapamazsın.
Ben yakarım.
O zaman tutman lazım elimden.
Anne.
Bir.
Anne ya ben yakayım.
Hayır, asla olmaz. Anneciğim, çocuklar asla bıçak kullanmaz, olur mu?
Evet.
Elini keser. Çok tehlikeli bir şey. Bıçak kullanılmaz. Annen, ke- annen keser.
Hı hı.
Sen de koyarsın böyle. Tamam mı?
Anne ben, anne ben de sana yapmadım mı?
Ben keseceğim, sen koyacaksın. Tamam?
Tamam.
Hı, aferin. Tamam, ben şöyle kestim. Elif yapıyor.
Anne bir tane yemiyor muz.
Yiyebilirsin tabii ki de.
Bunu ye.
Güzel mi?
Hı hı.
Hmm, istersen hepsini ye.
Hı hı. Yemeyeceğim. Az yedim ben çünkü.
Az mı yedin?
Hı hı.
Ay ne güzel koyuyorsun sen öyle. Canım kızım benim.
Ne var?
Evet, Elif'in
Olmadı olmadı.
<laughs> mavi keki. Olmadı mı?
Evet. Oldu. Tekrar geçeceğiz değil mi?
Ne yapacağız?
Tekrar geçeceğiz.
Hayır, şimdi biz bunu böyle katlamamız lazım anneciğim.
Evet.
Tut bakalım, katla. Sen katla. Ay yapışmış. Kat. İki elinle tut. Şimdi onu iki elinle katlaman lazım. Buradan katlarsak daha kolay olur bebişim. İki elinle tut.
Tuttum.
Wow, çok güzel yaptın. Aslında çok güzel oldu arkadaşlar. Bakın böyle mavi bir krep yaptık biz. Çok hoş oldu.
Şimdi bundan koyayım mı?
Neyden koyalım?
Şu.
Çikolata mı koyalım üstüne?
Hı hı.
Olur, koyarız. Tamam, çikolatayı sana veriyorum hemen.
Alamadın ki.
Al bakalım. Şimdi istediğin gibi sık. Çünkü bu krep senin krebin. Böyle tepeden tutman lazım. Şöyle tut bakalım. Hoppa.
Anne bu gelmiyor mu?
Geliyor, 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 geliyor.
Gel geliyor geliyor.
Ay, dudağa benzedi. Bence yeter.
Babası de.
Bunu sen yiyecek misin?
Ya baba yiyecek.
Sen peki bunlardan yiyecek misin?
Ben bunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim.
Yiyemeyeceksin.
Bunu yemeyeceğim.